Ey inananlar! Eğer bir düşman toplulukla karşılaşacak olursanız, başarıya ulaşmanız için direnin ve Allah'ı çok anın. Allah'a ve elçisine itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa içinize korku düşer ve gücünüz gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. O inkar edenler sakın Allah'tan kurtulacaklarını sanmasınlar. Çünkü onlar onu güçsüz bırakamazlar. Ey inananlar! İnkar edenlerin güçlü ordusuyla karşılaşacak olursanız sakın onlara arkanızı dönüp kaçmayın. Yeniden savaşmak için bir tarafa çekilme veya başka birliğe katılma amacı dışında o gün onlara kim arkasını dönüp kaçarsa o Allah'ın gazabına uğrar. Onun varacağı yer cehennemdir. Orası ne kötü varış yeridir.